Merhabalar, ben Merve Hoca, Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sıvı basıncı konusunu deney üzerinden işleyeceğiz. Bir birleşik kabım var. Birleşik kaplardaki sıvı basıncı nasıl oluyor onu anlatacağım size. Şimdi bileşik kap dediğimiz kaplar kesit alanları ve şekilleri birbirinden farklı olan kaplardan oluşuyor. Bu kapların alt tabanları bir oluyor. Yani tabanları aynı olan bu kapların kesit alanları ve şekilleri birbirinden farklı olabilir. Peki ben bu birleşik kabıma tek kolundan su doldurduğum zaman, bir sıvı doldurduğum zaman diğer kollardaki sıvı seviyeleri nasıl olacak? Hadi bir bakalım. Su doldurmaya başlıyorum. Bakın sıvı seviyelerini iyi gözlemleyelim. Hepsi aynı hizada artıyor, öyle değil mi? Bakın sıvı tamamlandığı zaman hepsi aynı hizada kaldı. Kesit alanı önemli mi? Değil. Şekli önemli mi? Değil. Şekli farklı olanın da sıvı seviyesi aynı, yani derinliği aynı. Geniş olan kabın da derinliği aynı olmuş oldu. Aslında bileşik kapların amacı bu. Bileşik kaplar diyor ki bize, ya benim tek bir amacım var. Kap tabanlarımızdaki sıvı basıncı eşit olsun diyor. Kap tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olması için ben bunlara aynı sıvıyı doldurdum. O zaman sıvı basıncı neye bağlıydı? Derinliğe ve yoğunluğa bağlıydı. Sıvı cinsi aynı olduğuna göre kap tabanlarındaki sıvı basıncının eşit olması için derinliğin de aynı olması gerekiyor. O yüzden diyor ki sıvı basıncı, kesit alanı farklı olmuş bana ne, şekli farklı olmuş bana ne. Ben sıvı basıncının eşit olmasına bakarım kardeşim. Bunun için de derinliğimin aynı olması lazım, sıvı seviyelerinin de aynı olması lazım diyor. O yüzden bileşik kaplardaki hangi koldan sıvı koyarsanız koyun, eğer kapların ağzı açıksa, bak bu önemli. Eğer kapların ağzı açıksa, yani buralardan etki eden açık hava basınçları eşitse sıvı seviyeleri aynı oluyor. Peki öğretmenim, ben kaplardan birine gaz basıncı uygulasam ne olur? Hadi bir de onu deneyelim. Ben bir balon aldım ve bu balonumu ağzı açık kaplardan birine geçirdim. Bakın şimdi ben burada kesit alanı fazla olan kabımın içine birazcık gaz basıncı uyguluyorum. Bakın balonu sıkıştırdım ve buradaki sıvının üzerine bir basınç uyguladım. Bu basınç etkisiyle bu koldaki sıvıyı itekledim. Bu koldaki sıvı iteklediğim zaman diğer kollardaki sıvı seviyem arttı. Çünkü ben şunu biliyorum. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletir. Ben bu koldaki sıvı üzerine bir basınç uyguladım ve bu basınç diğer kollardaki sıvı seviyelerini de yükseltti. Çünkü basınç aynı şekilde yukarı doğru iletildi ve onların sıvı seviyesini yükseltti. Bırakıyorum şimdi.
Bakın burada etki eden bir kapalı kap olduğu için bu artık buraya etki eden bir gaz basıncı var. O yüzden sıvı seviyeleri eşit olmadı. O zaman ben bu balonu çıkardığım zaman bakalım sıvı seviyeleri yine eşitlenecek mi? Gördüğünüz gibi yine eşitlenmiş oldu. Eğer ben buradaki bu sıvı yerine daha yoğun bir sıvı kullansaydım öğretmenim, yine sıvı seviyeleri eşit olur muydu? Evet, yine sıvı seviyeleri eşit olurdu diyeceğim o halde. O zaman kısaca şöyle söyleyebilirim. Sıvı basıncı sıvının derinliğine ve yoğunluğuna bağlıydı. Ve sıvı basıncı sıvının bulunduğu kabın şekline, kesit alanına bağlı değildi. Bunu da birleşik kaplar üzerinden görmüş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki deneylerle anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.